İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özay Er, açıklanan fındık fiyatının üreticiyi hayal kırıklığına uğrattığını belirterek, bu yıl iyi fiyat beklentisi içinde olan fındık üreticisi 26,5-27 TL fiyatı ile ilk hayal kırıklığına uğradı. Bugünlerde piyasaya inmeye başlayan yeni mahsulün serbest piyasadaki gerçek karşılığını görünce yeni bir şok, hayal kırıklığı daha yaşıyor dedi. Serbest piyasada fındık fiyatının 23 TL'ye kadar düştüğünü belirten Er, serbest piyasada 25 TL ile açılan piyasa bugünlerde 23-23,5 TL aralığına kadar geriledi. İşçi ücretleri ödemesi ve okulların açılması öncesinde nakit ihtiyacı olan üreticilerin bu durumunu serbest piyasa fırsata çevirmeye başladı dedi. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ödemeleri geç yapmasının serbest piyasanın ekmeğine yağ sürmek olduğunu belirten Er, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alıma başlamasını 1 Eylül, ilk ödemeyi de 20 Eylül'den sonra yapacağını açıklaması, alım şartlarını açıklaması serbest piyasanın ekmeğine yağ sürdü. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alımı hızlandırması ve ödeme zamanını öne çekmemesi halinde üreticileri daha kötü günler beklemektedir. Üreticilerimizin de bu durumu kendi aleyhine tetiklememesi için emanete fındık vermemesi ve panik yapmaması gerekmektedir. Sonuç olarak hükümet fındık üreticisi lehine bir fiyat açıklamadığı gibi alım ve ödeme şartlarında üretici lehine düzenleme yapmamış durumdadır. Üretici adeta ihracatçının önüne itilmekte, kurban edilmektedir dedi.